Hz. Musa işte cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım diyor ya. Oradaki kastedilen şey nedir? Allah'a yakışmayacak nitelikte bir düşünceye sahip olmak ve kul olarak Allah'a yakışmayacak nitelikte bir işi ortaya koymak meselesi söz konusudur. Bundan Allah'a sığınıyor. Atasoy Müftüoğlu abimiz var. Kitapları var. Bilenler bilir. Bir gün bir arkadaşla konuşuyorlarmış. Fiyat 50 NC demiş arkadaş. O ne ki demiş Atasoy Müftüoğlu. Öbürü demiş ki ya abi demiş amma cahil kalmışsın demiş. Bir sinirlenmiş. Cahillikten Allah'a sığınırım diye. Yani Kur'an-ı manada baktığınızda cahil kim? Müşrik, kafir. O direkt o manaya değerlendirmiş ve oradaki cehalet kelimesini kesinlikle kabul etmemiş. Oysa yani o cümleyi kuran insanın söylemek istediği şey bilgisizlik demekti. Ama cehalet kelimesi bir kavram olmak hasebiyle Allah'ı tanımamak, Allah'a ortak koşmak demek. Yusuf suresinde 40. ayet ve 67. ayet demiştik. Orada hükmün Allah'a ait olduğuna dair tafsilatlı bilgiler var idi. Bir de bu acele etme meselesi var ya, geçmiş kavimler de aynısını yapmışlar. Peygamberlere muhatap olanlar acele etmişler. Bir an önce bu azabı bize getir demişler. Salih dediler mesela Araf suresi 77. ayette. Eğer sen gerçekten peygamberlerden isen bizi tehdit edip durduğun azabı hadi getir bakalım. Efendim Enfal suresi 32. ayet-i kerimede hani bir de onlar Allah'ım eğer bu Kur'an senin tarafından indirilmiş gerçek bir kitap ise üzerimize gökten taş yağdır yahut da bize acı bir azap gönder demişlerdi. Böyle bir alamet beklemişler demek ki. Andolsun ki eğer onlardan azabı belli bir süreye kadar ertelesek bu defa da mutlaka onun azabı göndermesini engelleyen nedir derler. Şunu iyi bilin ki başlarına azap geldiği gün artık ondan kurtulmanın imkanı yoktur. Alay ettikleri gerçek onları çepeçevre kuşatacaktır. Hud suresi 8. ayet.